Evet arkadaşlar, nar sezonunu açmış bulunuyoruz. Bizim evde nar çok çok sevilen bir meyve. Mayhoş tadı. Evet arkadaşlar, bunu bayat ekmeklerimi kuruttum. Galeta unu yapacağım. Evet arkadaşlar. Bayat kuruttuğum beyaz ekmekleri, dilim ekmekleri falan kuruttum. Robotta çektim, elekme geçirdim. Böyle kullanacak kalite unum oldu. Bunu kızartmalarda, bazı yerlerde gönül rahatlığıyla içine de birazcık tuz katacağım. Şey edeceğim. Kullanacağım arkadaşlar. Elime sağlık. Evet arkadaşlar. Bunu böyle şey diyoruz. Tuz atıyoruz. Dolapta da bekletiyoruz. Tuz atmamızın sebebi çektiğimiz şeyleri tazelenmiş oluyor. Birazcık tuz atarsan ne eskir ne de acır, ne de güvelenir. Mis gibi kullanırsınız. Bu yumurtalı omletlerde, ondan sonra kabaklı mişverlerde, ondan sonra kızartmalar türünde, balık türünde kullanabilir. Bütün bazı un kullanılacak yerlerde Bu kalite ununu kullanabilirsiniz. Gerçekten de kaliteli oldu. Hazırları almıyoruz. Evde kendimiz yapıyoruz. Lütfen harcamalarımıza, ekmek israflarına dikkat edelim. Çöplerin yanında görüyorum, hem üzülüyorum hem de kınıyorum. Benim gibi evinde değerlendirenler, iyilik paylaştıkça çoğalır diyoruz. Tutumluluk her daim güzel. Görüşmek üzere.